üç, iki, üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Giriş, girişi üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaş. Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Ee, evet, uzun bir aradan sonra video atıyorum. Şu anda dört buçuk ay falan oldu galiba video atmayalı. Ee, niye bıraktığımı merak ediyorsunuzdur. Gerçi kimse yazmadı abi geri dön, niye bıraktın diye. Sıkıntı yok. Üzüldüm ama, ama üzüldüm. Evet, şu an ben ne saçmalarım bilmiyorum. Zaman oldu. Şu an nasıl video çekeceğimi bilmiyorum. Kayıta başlarken bile heyecanlandım yani. Cümle kuramadım. Ee, şu an ne yapacağız benim de hiçbir fikrim yok ama biraz sohbet edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu muhtemelen yirmi altısında veya yirmi beşinde izliyorsunuz. Ben yirmi beşinde çekiyorum. Ama muhtemelen yirmi altısında izliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet, uzun zaman oldu video çekmeyeli, farkındayım. Özlediniz mi özlemediniz mi onu bilmiyorum. Ee, niye video çekmiyordum? on birinci sınıfım arkadaşlar. Sınavlardan vakit bulamıyorum. Seneye Y K S. <clears throat> Biraz da hastayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, yani umarım artık video atacağım. Her gün atamam muhtemelen video. Ama bu on beş tatili, Şubat tatilini, artık Ocak tatilini ne derseniz güzel geçirmek, değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte umarım güzel geçireceğiz diye tahmin ediyorum. Evet. Ee, benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka şu an hatta ne diyebilirim onu düşünüyorum. Acayip unutmuşum video çekmeyi. Video nasıl çekilir onu bile bilmiyorum. Şu an arkada bakın kitapları <laughs> görüyorsunuz üst üste. Çok zor arkadaşlar, yani sınavlardan, derslerden vakit bulamıyorum inanın. Ama haftada en az iki üç video atmaya çalışacağım inşallah. Arada yayınlar da yapacağız bu videolar dışında tabii eskisi gibi. Brawl Stars'tan başka hangi oyunu istiyorsunuz? Minecraft mı? Başka oyun mu? Artık orasını size bırakıyorum arkadaşlar. Evet, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Biliyorum. Kanalımın şifresini de zaten sonunda hatırladım arkadaşlar. Artık videolara tam gaz devam edeceğiz diye tahmin ediyorum. Umarım öyle olur. Ee, sizin düşünceleriniz ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda like atmayı, abone olun demeyeceğim. Zaten videoyu muhtemelen e, belki de beş kişi izliyor. Belki hiç kimse izlemiyor. Sadece bir kişi izledi. O da benim galiba. Tahminimce öyle. İzlenmeler kötü olacak biliyorum. Ama beraber üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Zaman geçtikçe Ee, güzel videolar atacağız inşallah hep beraber. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Benim diyecek bir şeyim yok. Sizin düşüncelerinizi yorumlarda okuyacağım. Tabii yorum gelirse orası ayrı bir şey. Evet, o zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, hatta canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.